Şifa kaynağı safranımızla hazırlayacağımız bir diğer yemeğimiz de safranlı pilav. Özay Ustam, malzemelerimiz önceden ıslatılmış pirincimiz var tabii ki.
Evet. Hı hı.
E, kesme şeker görüyorum orada iki tane.
Kesme şeker pirincimizin rengini koruması için e, limon da kullanıyoruz biz çoğu zaman. Ama pirinci daha parlak, daha güzel şekilde çıkarması için genelde pilavlarda bir veya iki adet kesme şeker tercih ediyoruz.
Kullanıyoruz. Yani biz normal pilavlarımıza da kullanalım mı?
Tabii tabii.
Bunlar önemli sırlardır.
Evet.
Not alın. Dereotumuz var.
Dereotumuz, tuzumuz, yine zerdeçalımız, safranımız, süsleme için file fıstığımız, sıvı yağımız ve tereyağımızla pilavımızı oluşturacağız.
O zaman başlayalım hazırlamaya.
Başlayalım.
Özay ustamız pirinçlerimizi kavurdu. Şimdi farklı bir işlem var. Özel bir işlem var.
Evet. Hı hı.
Ee, suyumuzu safranla renklendiriyoruz.
Renklendiriyoruz.
Onunla beraber vereceğiz.
E, renk ve le
Bunu sıcak suyla da böyle içtiğinizde işte meşhur safranlı çay oluyor.
evet, e, lezzet ve renk yoğunluğunu artırmak için çok az miktarda zerdeçal da kullanıyoruz.
Zerdeçal. O da faydalı.
Evet, şu anda suyumuz bekliyor. Hazır.
Pirincimizi de kavurduk.
Evet, tuzunu ilave ediyoruz.
Bundan sonraki işlemler suyu katılacak, şeker eklenecek, süslemesi için de dereotu ve fıstık kullanacak ee, ve sunuma hazır olacak.
Evet.
İşte Safranbolu'muzun meşhur safranlı pilavı böyle hazırlanıyor. Bunu bitirelim. Ardından safranlı yine zerde, zerde var.
Safranlı. Evet.
Zerde severler ekran başına biraz da.